Bugün yavrularımız bahçeye çıkmış. Evlerinden dışarı çıktılar. Maşallah, subhanallah. Dört tane çıktı, gerisi çıkmadı. Altı tane yumurta var ama birini dışarı atmış, beş tane kalmış. Herhalde onlardan da çıkacağını ümit etmiyorum. Maşallah, subhanallah. Rabbim ne kadar büyüksün ya Rabbim. Ot yiyor. Şimdi onlara ot yemeyi öğretiyor. Öbürleri de ye- yeme kavgasındalar. İnsanlarda olduğu gibi. Kim önce ne kaparsa. Ay çok tatlılar maşallah. Annesi izin verse de alıp sevsem. O kadar mı izin var? Şimdi içeri gidiyor herhalde. Ne kadar akıllılar. Maşallah. Bunlar da burada. Spike. Kara. Ne yapıyorsunuz? Onlara da kemik verdim. Kemik yiyorlar. Ah, hava inşallah bugün güzele benziyor. Yağmur yağmazsa, çamaşırlar kurusa. Ha, Spike. Bugün de böyle. Bakalım bugün ne yapacak Yasemin Hanım. Her gün bir şey çıkartıyorum yapmak için. Ceviz ağacımız da maşallah bu sene iyi ceviz verdi. Yemeği nasip ederse Allah, kurban oldum Allah. Bakalım ne zaman olacaklarsa. Herkes birbirini kovalama peşinde. Hep boğaz. Hep boğaz. Hey! Bili bili. Bu tavuklar çok fena he. Allah'a ördeklerin hakkından geliyorlar.